Bence de Mehmet Ali'ye bir veda partisi yapabiliriz aslında.
Yapacağız, yapacağız zaten dediğim gibi. Yalnız sen nasıl geleceksin onu bilemiyorum. Çünkü gerçekten hamamda yapalım diye düşünmüyorum. Ha? Full paket. Dansöz, yaprak sarması vesaire. Ha? Güzel olmaz mı?
Baya baya imzayı attı yani.
Vallahi attı. Bayağı bayağı. Sezonun ortasında imzayı attı, bonservisini verdi kendine. Bakalım hangi takıma gidecek şimdi. Biz önümüzdeki maçlara bakalım.
Nereye gidecekmiş, ne yapacakmış bir şey konuştu mu siz?
Bilmiyorum. Zor, işi zor. Yaşı da var bayağı. Artık ne yapacak bilmiyorum sezonun ortasında çok zor.
Alacak mısınız onun yerine birini?
Alacağım tabii. Niye geliyorum sence kız yurduna? Genç yetenekler arıyorum. Hı? Sen de ablalık yaparsın. Yakışır.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Kesin buluruz kız yurdunda.
Bulacağız. Hocam buyurun. Olay yeri inceleme konusunda siz daha tecrübelisiniz.
Iy.
Bence önce bir pencereyi açalım. He?
Evet hocam ya, çok kötü kokuyor. Ya öğrenci evleri böyledir ama önce bir ilk heves, herkes bir heyecanlanır. Ondan sonra bulaşıklar birikti mi, pislikler birikti mi film kopar.
Bence burada film bayağı bir erken kopmuş.
Uyuşturucu kaynaklı bir şey olabilir.
Ah be! Yakışıklı olsaydı ne derdi? He? Yakışıklı. Söyle bakalım.
Ne bileyim ben ne derdi hocam.
Aa, sen de benimle 2 dakika geçirince hemen unutuyorsun sevdiceğini.
Aramızda bir şey yok. Benim bunu size daha kaç kere söylemem gerekiyor acaba?
Ne derdi, ne derdi?
Toksikolojisi temiz derdi.
Vallahi öyle derdi, aynen öyle derdi. Bravo sana. İyi tanıyorsun sevdiceğini.
Peki Mehmet Ali burada olsaydı ne derdi biliyor musunuz? Toksikolojisi yakın geçmişi gösterir. Belki de bu kız çok daha öncesinde uyuşturucu kullanıyordu derdi.
Peki ben olsam ne derdim?
He? Tahmin et ne derdim? Ben olsam ben tahmin edeyim şöyle derdim. Bu kız kan kusma noktasına geldiğine göre eğer uyuşturucu kullanıyor olsaydı kronik olarak kullanıyor olurdu. Çünkü dişlerinde o zaman ne olurdu? Bir takım semptomlar, ibareler olurdu ama hiçbir şey yok. Maşallah dişleri inci gibi.
Siz kızın dişlerinin inci gibi olduğunu nereden biliyorsunuz? Görmediniz ki kızı.
İtiraz etmedin, sen gördün, itiraz ederdin. Ayrıca bak, görüyor musun? Hijyenine bayağı bir önem veriyor bence.
Ya siz normalde böyle angarya işleri yapmazdınız, gelmezdiniz. Ne oldu, ne değişti? Niye buradasınız? Hocam? Hocam?
Göknurcuğum hangi bölüme gidiyorum demiştin?
Meteoroloji.
Meteoroloji. Sen?
Su ürünleri.
Su ürünü. Harika. Tam istediğim gibi. Havadan sudan bölümler. Tam benlik. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Dediğim gibi Valide Atiye hepiniz CV'lerinizi gönderiyorsunuz.
Hangi departman için gönderelim?
Hiç önemli değil departman departman. Tamam mı? Direkt Valide Atiye gönderin. Yeter. Allah geldi.
Hocam çayınız.
Çok teşekkür ederim zahmet. Leyla'cığım tutabilir misin bastonu?
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Oo, şundan da alıyorum bir tane.
Evet.
Bir tane mi alıyorum?
Yok, alabilirsin.
İki tane alamaz mıyım?
Alabilirsin.
Neyse dediğim gibi hangi departman falan olduğu önemli değil. Yeter ki size önemli bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Şunun tadına bir bakayım. Harika. Orhan Hoca'dan uzak duracaksınız. Onkolojide onkolog Orhan Hoca var. Ondan uzak durun ha. Diyorsanız ki eğitim falan önemli değil, evlenmek istiyoruz. O zaman <laughs> tamam. Ah Zeyno. Zeyno hocanız tanıştırayım. Zeynep Can. Kendisi hastanemizin çok önemli bir değeri hocalarımızdan. İşte o da sizin gibi bir zamanlar böyle yurttaydı, çalışıyordu. Ne yaptı? Bakın geldi Valide Atiye başvurdu, girdi işte şimdi işte çalışıyor. Biraz bu aralar şey, sevgilisinden ayrıldı da o yüzden uzakta sevgilisi. O açıdan şey yaptı.
Efendim İpek Hanım.
Zeynep. Ateş'e ulaşmaya çalışıyorum. Nerede olduğunu biliyor musun?
Benimle birlikte şu an hastanın yaşadığı yeri araştırıyoruz.
Nasıl, ne alaka? Ne yapıyor Ateş orada? Yani siz hastanın evinde misiniz?
Yok, evde değiliz. Yurtta kalıyormuş kız. Kız yurdundayız şu an.
Ha. Tamam, telefonu verir misin?
Vereyim bir dakika.
Evet, ne yapıyormuşuz? Orhantasyonlardan uzak duruyormuşuz he?
<laughs> Ama bir tanısanız Orhan hocanız çok müstesna bir insandır. Bir tane daha alıyorum sizinle.
Tabii hocam.
Harikaymış bunlar.
İpek Hanım arıyor bir acil bir şey galiba.
Yok yok ya, yok ya. İşi var. Aman be.
Bir geçebilir miyim ben?
Allah Allah. İşte böyle bizim işimizde böyle her dakika. Evet, tamam o zaman kızlar ne yapacakmışız? Ne yapacakmışız? Allah aşkına. <laughs> Efendim İpek söyle.
Ateşciğim zahmet olmazsa buraya gelir misin hemen? Çünkü önemli bir şey konuşacağız.
Saatler olsun. Harikaymış pembiş pembiş bornozlar. Hı. Tamam tamam tamam.
Tamam bir de
Kızlar bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Benim gitmem gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum çay için. Harikaydı. Son bir yudumumu alayım. Hı. Bir tane de yolluk alıyorum. Müthiş bunlar. Peki o zaman hepinizi bekliyorum Valide Atiye, tamam mı? Ne yapıyoruz? Oryantasyonlardan uzak duruyoruz. Oryantasyon yok hayatımızda. Hadi Zeyno. Hadi.
Hocam. Hocam bastonunuzun.
Allah Allah. Bak bastonu bile unutturdunuz bana kızlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın hocam. Bir daha gelin.
Evet. Tamam. Geleceğim siz de. Siz de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.